İkililer verilmiş, x çarpı y diyor. Aslında gel yaklaşalım soruya. Çok rahat bir soru. Neden biliyor musun? Bu gördüğümle bu gördüğümün birbirlerine eşit olması lazım. Solda kalanlar birbirlerine eşit olmalıydı. İkili bileşenlerde 5 artı x'in cevabı 1'e eşitse x'in cevabı eksi 4'e eşit ve sağda kalan bileşenlerde birbirlerine eşit gelmeli. 3 üzeri y eksi 3'ün cevabı 6 ise 3 üzeri y'nin cevabı 9, y'nin cevabı da 2. Y'yi 2 buldum hocam. X'i eksi 4 buldum. Cevabı da eksi 8 buldum. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci soruyla devam ediyoruz. A kümesi ve B kümesi verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi A çarpı B kartezyen çarpımın kümesinin bir elemanıdır diyor. X'in asal olmamasını, Y'nin de çift olmamasını istiyor. İlk başta Y'nin çift olduğu durumları senle eleyerek başlayalım. Gelelim Edirne'ye de bakalım. Edirne'de 9'un çift olmadı, okey. Fakat X asal olmayacaktı. X burada asal, bu gitti. Denizli şıkkına bakalım şimdi. 21 asal değil. Evet. 21 çift değil. Evet. O yüzden Denizli şıkkı isteklerimi sağladı. Geçiyorum 3. soruma. 3. soruyla devam ediyoruz. A kesişim B çarpı B birleşim C'nin eleman sayısını soruyor. A ile B'yi senle bir kesiştirelim. 2, 3, 4 elemanları kesişime giriyor. Yani toplam eleman sayısı sorduğu için bu gördüğüm çarpıma 3 eleman yazacağım. Şimdi B birleşim C'ye bakalım. 2, 3, 4 var. Bir de 5 geldi. Toplam 4 elemanım varmış. 3 ile 4'ü çarptığım zaman 12 elde ettim. Bursa şıkkını işaretler. 4. soruma geçerim dedim. Gel oraya geçelim. 4. soruyla devam ediyoruz. A ve B kümeleri için S A kesişim B'nin cevabı 4 ve SA'nın cevabı 7'ye eşitmiş. A çarpı B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır diyor. En az kaçtır dediğine göre benim burada yapmam gereken bir şey var aslında. Bunların kesişimi 4 ya. SA zaten kafadan 7 değil mi? Diyorum ki mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elemanları olsun. Bu A kümesine eşit olsun. Bunların kesişiminden 4 gelecekse en kötü ihtimalle buradaki 4 tane elemanın B kümesinin elemanı olması lazım. Kesişim 4 tane gelecek. O yüzden B'ye 4 dedim. 7 ile 4'ü çarptıktan sonra 28'e bakıp yoluma devam ettim. Bu sorunun cevabı da Denizli şıkkıydı. 5. soru anlaması biraz güç olabilir. Anladıktan sonra kolay ama bence yıldızı hak eden bir soru. Gel bakalım. X bir rakam diyor. A kümesi için, B kümesi için de X iki basamaklı doğal sayı diyor. M kümesi A'nın alt kümesiymiş. N kümesi de B'nin alt kümesi olacak biçimde MN kümeleri oluşturuluyor. Buna göre birinci bileşen ikinci bileşenin rakamları toplamı olduğu M çarpı N kümesinin eleman sayısı en çok kaçtır diyor. Bak izle şimdi. Dedim ki mesela en büyük rakam 9. 9 olduğu durumlara bakalım. Rakamları toplamı 9 olan iki basamaklı sayılar. Kim diyebilirsin? 9'a 0 diyebilirsin. 8'e 1 dersin. 7'ye 2 dersin. Bunu bu şekilde götürüyorum. 0 9 diyemezsin maalesef. Çünkü 0 9 iki basamaklı değil. En son 18'e kadar gidersin. Toplam kaç tane sayı yazdım? 9 tane. Şimdi 8'e bakalım seninle. 8 için 8 0 7 1 bu şekilde devam edersin. En son 17'ni yazar. Toplam 8 tane sayı bulursun. Bunlar bu şekilde gidecek. En son 1 için. 1'i nasıl elde edebilirsin? Sadece 10 sayısından elde edersin. Başka elde edebileceğin bir sayı yok. Tamam. Farkında mısın? Buradan da bir tane cevap çıktı. O zaman 9 için 9 tane, 8 için 8 tane, 1 için 1 tane, 6 için 6 tane mesela. Bunların toplam sayısı ne? 1 artı 2 artı 3 kaça kadar? 9'a kadar. Bu n çarpı n artı 1 bölü 2 eşitliği 9 çarpı 10 bölü 2'den 45'i işaretledim. 6. soruma geçtim. 6. sorumuzla devam ediyoruz. Px önermesi ve Qx önermeleri verilmiş. Px'in doğruluk kümesi A diyor. Öncelikle Px'in doğru olabilmesi için x karenin 20'den küçük olan tam sayılar olması lazım. Eksi 4'ten başlar 4'e kadar sayılar yazarım. 5 yazsam 25 olurdu. Olmaz. Eksi 5'te 25 olacağı için olmazdı. Burada toplam A kümesinin eleman sayısı ne kadar? Eksi 4'ten 4'e kadar dikkat et 0 da var. 9 tane elemanım var. Peki Qx önermesinde ne kadar var? Doğal sayı olduğuna dikkat et buranın. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 6 tane var. Benden 9 ile 6'nın çarpımını istiyor aslında. 54 tane elemanım varmış. 6. soru bizim için bu şekildeydi. 7. sorumuza geldik şimdi. Aşağıda koordinat düzleminde B fark A ve A kesişim B kartezyen kümesinin elemanı verilmiştir diyor. Bir kere A kesişim B'nin içinde kimler var? Hocam 7 ve 6 var. 6 ile 7'yi yazdım. Tamam. B fark A'da kimler var? Ona da bakalım. Seninle beraber 3 var, 4 var ve 5 var. Tamam. A kesişim B'de olanlar kimler vardı? 6 ve 7. O zaman B kümesini şöyle yazıyorum. 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var. Benden SB'nin değerini istiyor. Denizli şıkkı bize bir güzel sırıtıyor. Denizli işaretledim. 8. soruma geçtim. Geldik 8. sorumuza. A ve B kümeleri için SA artı SB'nin cevabı 12 eşitmiş. SA çarpı A artı SB çarpı B'nin cevabı da 104'e eşitmiş. A'nın eleman sayısı X olsun. B'nin de Y olsun. X artı Y'nin cevabı nereye eşitmiş? 12'ye. Buna X dediysem buradan X kare gelir. X kare aynı mantıktan buradan da Y ile Y'yi çarptığımda Y kare gelecek. Buranın da cevabı 104. Şimdi benim buradan eleman bulmam lazım. X'in cevabı 10, Y'nin cevabı 2 olsa bu iki şartta sağlarım sanki. Ya da Y'nin cevabı 10, X'in cevabı 2 gelebilir. Hiç fark etmiyor. A çarpı B'nin eleman sayısı değişmeyecek sonuçta. 10'un karesi artı 2'nin karesinden 104, 10 ile 2'nin toplamından 12 geldi. Şimdi benden 10 ile 2'nin çarpımını istiyor. Buradaki eleman sayım da 20'ye eşitmiş. Geçiyorum 9. soruma. 9. sorumuzla devam ediyoruz. A kesişim B'nin cevabını 3 vermiş. SB'nin cevabı 6 ve SA çarpı B'nin cevabı 24. Bak buradan şunu anlıyorum ben. B'nin cevabı 6 ise A'da 4 tane elemanım var ve kesişimleri de 3. Mesela elemanlar şunlar olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu an salladım, tamam mı? Rakamlardan bir eleman oluşturmaya çalışacağım. Diyorum ki 2, 3, 4 bizim ortak elemanlarımız olsun ve A kümesi 4 elemanlı olacağı için A'ya şunu yazdım. 1, 2, 3 ve 4 yazdım. B'ye de ortak olan elemanlardan 2, 3, 4'ü yazdım. 5'i, 6'yı ve 7'yi yazdım. Toplam 6 tane eleman elde etmek amacım. Şimdi A'nın B'den farkı kim oldu? Sadece bir tane eleman oldu. Yani buraya 1 yazıyorum. Aman dikkat, buradaki 1 ile buradaki 1 aynı değil. Buradaki 1 eleman olan 1, burada kaç tane eleman olduğunu yazdım. B fark A'ya bakıyorum. B'nin A'dan farkı bunlar ortak. Geriye 5, 6 ve 7 kaldı. Yani kaç eleman var? 3 tane. Benden bu ikisinin çarpımını istiyor. Cevabım 3 geldi. Adana şıkkında bizleri bekliyor.
10. soruda şık bir sorumuz var. A ve B kümeleri verilmiş. A çarpı B kümesinin herhangi iki elemanının koordinat düzleminde birbirine uzaklığı en fazla ne kadardır diyor. Bak ne yapacağım biliyor musun? Burada eksi sayım da var, artı sayım da var. Diyorum ki buradan eksiyi alayım, buradan da eksiyi alayım. Koordinat düzlemini çekeyim. Eksi 1'e eksi 4. Neresi? Aynen burası. Buradan gidiyorum ta 11 alıyorum. Uzatmak istiyorum. Buradan da 1'i alacağım ki pozitif tarafta olayım. 11'e 1 de nerede? Aynen burada. Benden bu aradaki uzaklığı istiyor. Benim bunu bulabilmek için şu gördüğüm çizginin cevabının 1 birim olduğunu biliyorum. Aşağı doğru uzattım. Buraya kadar eksi 4'tü farkındaysın. O zaman 4 birim geldi. Buranın toplamı 5 birim. X'im 11'di. Dolayısıyla buraya 11 birim kaldı ve buradaki sayıyı eksi 1 seçmiştim. Burası 1 birim geldi. Farkında mısın? 12 birimim burada var. 5 birimim burada var. 5, 12, 13 üçgeni oldu. Yani ne yaptım? Eksi 1'e eksi 4 elemanını aldım ve gittim 11'e 1 elemanını aldım. Analitik geometriden çözmek isteyen arkadaşlar için bu zaten doğru bir çözüm. Fakat 11'den 1'i çıkartır 12, 1'den eksi 4'ü çıkartıp 12'nin karesi artı 5'in karesinin kök içine aldığım zaman cevap tekrardan 13'e eşit gelirdi. Deniz şıkkında bizleri beklerdi. Gerçekten güzel bir soru. Geçtim 11. soruma. 11. soruya geldik şimdi. A, B, C kümeleri verilmiş. Diyor ki B'ye A'nın bir alt kümesi diyor. Tamam. Bak buradaki sayıların eleman sayısı olduğuna dikkat edelim, tamam mı? Ona göre şekiller yapacağız. Yani 48'i parçalayacağız. Diyorum ki 48'in çarpanları A ve B yazıyorum. B kesinlikle A'dan küçük olmak zorunda. Ne yazabilirim? 1'e 48 diyebilirim. Kalemimi küçülteyim. 2'ye 24 diyebilirim. 3'e 16 diyebilirim. Hocam 3 16'ya bölünmüyor ki gibi bir ifade söyleme. B'nin 3 elemanı vardır ve bu A kümesinin bir elemanıdır, tamam mı? Amaç alt küme yapabilmek. Anladığını düşünerekten 4'e 12'mi yerleştirdim. 5'i yazamıyorum. 6'ya 8'i yerleştirdim. Daha da yazamam. Yazdıktan sonra B kümesi A kümesinden fazla olmaya başlayacak. Ben B'ye kaç tane değer verebiliyorum burada? Toplam 5 tane değer verebiliyorum. Şimdi bu verdiğim 5 tane değer buraya uyum sağlayacak mı? O da çok önemli, tamam mı? Uyum sağlarsa sıkıntı yok. 1 zaten sağlar. Evet, sıkıntı yok. 2 yazsam C 30 olur. Sağlar. 3 yazsam 20 olur. 4 yazsam 15 olur. 6 yazsam 10 olur. Bunların her biri sağladığı için toplam 5 farklı değer alabilir dedim. Son soruma geçtim şimdi. 12. soru kapanış sorumuz. Bir toplulukta en az 2 üniversite bitiren 7, en çok 1 üniversite bitiren 5, en çok 2 üniversite bitiren toplam 8 kişi vardır diyor. Tamam. Şöyle yapalım mı? 1 üniversite bitiren, 2 üniversite bitiren, 3 üniversite bitiren diyelim. Bu topluluktaki kişiler en az 1 üniversite bitirmiş diyor çünkü şuradaki metinde en çok 3 üniversite bitirmiştir diyor. Buradan yazdım bunu. Sadece bir üniversite bitiren kişilerin kümesi A diyor. Bak şöyle yapalım mı? Buraya X diyelim, buraya Y diyelim, buraya da Z diyelim. En az 2 üniversite bitirenler kimler? Hocam Y artı Z. Y artı Z'nin cevabı Kaçmış? 7'ymiş. Tamam. En çok bir üniversite bitiren 5 kişi. Yani X diye gördüğüm kardeşim 5'e eşitmiş. En çok 2 üniversite bitiren 8 ise en çok 2 üniversite bitiren nedir? Bu ve budur. En çok 2 diyor. Y'nin cevabı da ne gelecek? 3 gelecek. Y'nin cevabı 3 ise Z'nin cevabı da 4 gelecek. Sadece bir üniversite bitiren kişilerin oluşturduğu küme A kümesiymiş. Tamam. A'nın eleman sayısı 5 o zaman. 3 üniversite bitirenlerin kümesi B diyor. O zaman SB'nin cevabı da 4'e eşitmiş. A çarpı B soruluyor bana. 5 çarpı 4 yaptım. Cevabım 20 eşit geldi. Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor.